bin sekiz yüzlü yıllar, yani on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu için pek de güzel geçen yıllar değildi. Devletin düzeni bozulmaya başlamış, bazı topraklar kaybedilmiş, ekonomik sıkıntılar büyümüş, imparatorluk zorlu bir gerileme dönemine girmişti. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinde büyük başarılara imza atmış Yeniçeri grubunda da başlayan bozulmalar, padişahlar tarafından Yeniçerilerin dağıtılmasına yönelik adımlar atılmasına neden olmuştu. Bu tarz zorlukların yaşandığı dönemlerden olan bin sekiz yüz otuz üç yılında Balkanlardaki bir Türk kasabası olan Tırnova'da Yeniçeriler ile ilgili ilginç ve esrarengiz bir olay yaşanmıştır. Günümüzde şehir haline gelen Tırnova Bulgaristan sınırları içerisinde bulunuyor ve yaklaşık doksan bin nüfusu var. Fakat bu yer hala o zamanlar küçük bir şehir veya bir kasaba diyebileceğimiz haldeyken yaşanan Tırnova olayı olarak tarihe geçen bu sırlarla dolu olayla anılıyor. Tırnova olayı ile ilgili bütün bilinenler o zamanın tarihiyle yirmi bir Cemaziyelevvel bin iki yüz kırk dokuz yani altı Ekim bin sekiz yüz otuz üç tarihli ilk resmi gazete Takvim Vekai gazetesindeki altmış dokuzuncu sayıda bulunan birkaç sütunluk haberden ibarettir. Bu haberde Tırnova Kadısı Ahmet Şükrü Efendi'nin yazdığı mektubun aynen yayınlandığı söylenmektedir. Mektup, dönemin diliyle yazılması ve resmi gazetede yayınlanması sebebiyle ağır tamlamalar ve bugün için anlaşılması güç kelimeler barındırmaktadır. Günümüzde daha anlaşılır ve günümüz Türkçesine çevirisi yapılan mektupta Kadı Ahmet Şükrü Efendi şunları söylemiştir. Tırnova'da cadılar türedi. Gün battıktan sonra evlere dadanıp erzak namına ne varsa un, yağ, şeker, bal gibi şeyleri birbirine katıp içlerine bazen toprak bile karıştırıyorlar. Evlerin içlerine girerek yüklüklerdeki yorgan, şilte, yastık ve bohçaları didikleyip açıyorlar. Zaman zaman insanların üzerlerine taş, toprak, çanak, çömlek attıkları halde hiç kimse bir şey görmüyor. Birkaç erkek ve kadının da üzerine saldırdılar. Onlara sorduğumuzda sanki üzerimize manda çöktü sandık dediler ama bir şey görmemişlerdi. Bu sebeple birçok mahalle sakini evlerini başka yerlere taşımak zorunda kaldılar. Halk en sonunda bunun cadı işi olduğuna karar verdi. Mektubun devamında ise Ahmet Şükrü Efendi civar köylerden birisinde yaşayan bir cadıyla iletişime geçtiklerini anlatmaktadır. İletişime geçtikleri cadının adı Nikola'dır. Mektubun ilerleyen bölümlerinde ise Nikola'nın bu küçük şehre dadanan cadıları kovmak için bilinenlere göre o zamanın parasıyla sekiz yüz kuruşa kadıyla anlaştığı yazmaktadır. Bu olayın Yeniçeriler ile alakası olduğunun düşünülmesine sebep olan şeyler de bu cadının Tırnova'da yaşayanlara musallat olan cadıları kovma çalışmasına başlamasıyla olmuştur. O dönemler Yeniçeri isyanlarında ölen Yeniçerilerin ve idam cezasına mahkum edilen Yeniçerilerin sayısı fazla olduğundan bilinenlere göre kasaba mezarlığında çok sayıda Yeniçeri mezarı bulunmaktaydı. Kasabaya gelen Nikola ilk iş olarak yanında getirdiği ufak resimli bir tahta parçası ile mezarlığı ziyaret etmek istediğini belirtti. Mezarlığa getirilen cadı Nikola mezarlığın orta kısımlarında durarak elindeki resimli tahtayı parmağının üzerine yerleştirdi ve çevirmeye başladı.
Durduğunda hangi yönü gösteriyorsa o mezarın cadılı olduğunu söyleyerek iki mezarı işaret etti. Mezarlar eskiden Yeniçeri Ocağı'na mensup iki kişinin yerini göstermekteydi. Bu kişilerin isimlerinin ise Ali ve Abdi olduğu bilinmektedir. İki kardeşe ait olan bu mezarların cadılı olduğunu söyleyen Nikola, daha sonra bu mezarların açılması gerektiğini söylemiştir. Mezarlar açıldıktan sonra ise cesetlerin göğüslerine birer tahta kazık çakılmasını ve yüreklerinin çıkarılarak kaynar suda haşlanması gerektiğini belirtmiştir. Bu yaşananların ve Nikola'nın tavsiyelerinin ardından halk dehşete düşse de Kadı Efendi'nin izniyle mezarlar açılmaya başlanmıştır. Kadı Efendi'nin mektubunda anlatılmaya devam eden olayda ise mezarlar açılırken daha da korkutucu bir görüntüyle karşı karşıya kalmışlar. Mezarları açılan Yeniçerilerin bedenlerinin büyüdüğünü ve kılları ile tırnaklarının uzadığını görenler korkarak dehşete düşmüşler. Günümüzde ölümden sonra bedendeki etlerin çekilmesinden kaynaklı olarak kılların ve tırnakların uzuyormuş gibi göründüğünü bilmekteyiz. Fakat o tarihlerde bu tıbbi bilgiler bilinmediği için yüksek ihtimalle cesetlerdeki bu gelişmeleri gören insanlar bu Yeniçerilerin gerçekten de kendilerine musallat olduğunu zannetmiş ve Nikola'nın dediklerine inanmışlardır. Korkuyla cesetleri mezardan çıkaran halk daha sonra Nikola'nın başta söylediği şeyleri sırayla yapmaya başlamışlar. Mektubun devamında anlatılanlara göre de cesetlerin göğüslerine kazık çakılıp yürekleri kaynar suyla haşlandıktan sonra cadı Nikola kesin bir çözüm için bu cesetlerin tamamen yakılarak kül edilmesi gerektiğini söylemiştir. Bunun sonucunda fetva alınarak iki Yeniçerinin cesedi yakıldığı iddia edilmektedir. Daha sonrasında ise Tırnova ahalisi cadılardan kurtulmuş. Bu olay her ne kadar ilginç ve paranormal gibi görünse de ülkemizin önemli tarihçilerinden olan İlber Ortaylı güzel bir bakış açısı getirmiştir. Bu olaya Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hadisesinden bakmaktadır. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci. Mahmut tarafından tamamen kaldırılan ocağın ardından böyle bir haberin yazımı ile aslında Yeniçerileri kötülemeye yönelik bir propaganda amacı güdülebilme ihtimali olduğunu söylemektedir. Bu görüş aslında fazlaca paranormal gibi görülen bu olayı gayet somut bir zemine oturtmaktadır. Bu tarz olayların temeli ilk bakışta bilimsel bir şekilde açıklanamaz gibi görünse de aslında hepsinin birer somut açıklaması mevcuttur.